Pozitif vakaların neredeyse yarısı Avrupa'da. üç yüz altmış bini geçti koronavirüse yakalananların sayısı Avrupa'da. İspanya, Amerika Birleşik Devletleri ve İtalya'dan sonra en çok vakanın görüldüğü üçüncü ülke oldu. Her üç ülkede Çin'i geride bıraktı. Bu arada on iki binden fazla sağlık çalışanının testi de pozitif çıktı. Fransa'da yoğun bakım ünitesi yetersizliği sebebiyle daha kötü günlere hazırlanıyor.
Avrupa'da koronavirüs salgını ile mücadele sürüyor. on bin yedi yüzü aşkın can kaybının olduğu İtalya'da günlük vaka sayısında düşüş görüldü. Ülkenin en kötüsünü atlatmış olabileceği yorumları yapılıyor. Ancak İtalyan yetkililer rakamlara bakarak önlemleri gevşetmenin hata olacağı görüşünde. Ülkede virüsten etkilenenler için hazırlanan yirmi beş milyar avroluk yardım paketinin dört katına çıkarılması gündemde. Sicilya adasında polis marketlerin yağmalanmaması için nöbet tutuyor. İspanya seksen beş binin üzerinde vakayla dünyada üçüncü sırada yer alıyor. on iki binden fazla sağlık çalışanının testi pozitif çıktı. İspanya Sağlık Acil Durum Merkezi Başkanı Fernando Simon da virüse yakalandı.
Tres, cuatro semanas transmisión comunitaria. Es verdad que la notificación o la detección.
Can kaybı yedi bin üç yüzü geçerken kayıpların yarısından fazlası başkent Madrid'de yaşandı. İspanya'da koronavirüsten ölenlerin anısına bayraklar yarıya indirildi. on yedi bölgede ise yoğun bakım ünitesinin yetersiz kalabileceği açıklandı. Can kaybının iki bin altı yüzü geçtiği Fransa'da da yoğun bakım ünitelerinin yetersizliğine çözüm aranıyor. Ünitelerin durumu ağır olan dört bin altı yüzden fazla kişiye yetmemesinden endişe ediliyor. Fransa Başbakanı Edouard Philippe, durumun iki hafta içinde kötüleşebileceğini söyledi.
Fournir un effort intense. Un effort qui va s'inscrire dans la durée.
Virüsün ülkedeki yedi bine yakın yaşlı bakım evinde yayılmasından korkuluyor. Onlarca huzurevi ölüm raporu bu hafta istatistiklere eklenmeye başlanacak. kırktan fazla can kaybının yaşandığı Yunanistan'da Başbakan Mitsotakis, milletvekillerinden maaşlarının yarısını koronavirüsle mücadele için bağışlamalarını istedi.
Unfortunately, in Italy, a person being lost every two minutes, and the situation around the world is getting worse all the time.
Almanya'da da vaka sayısı altmış iki bin dört yüzü aştı. beş yüz kırktan fazla can kaybı rapor edildi. İstatistiklere göre ülkede virüs en çok otuz beş ile elli dokuz yaş aralığında görüldü. altmış yaş üstü vaka sayısı ise yaklaşık on üç bin. Vaka sayısının dokuz bini geçtiği Avusturya'da Başbakan Sebastian Kurz maske takmanın zorunlu hale geleceğini açıkladı.
Bilder von asiatischen bei manchen asiatischen.